11. Deneme. Bağlaçlarla ilgili yeni konumuz bağlaçlar olmuş oluyor. Burada bağlaçlarla ilgili ne söyleyebiliriz? Bağlaçların iki tane temel görevi var. Noktalama işareti gibidir bağlaçlar. İki tane temel görevi vardır bağlaçların. Birincisi eş görevli sözleri bağlamak. İkincisi de cümleleri bağlamak. Yani özel bir soru da pek beklenmez. Hani bağlaçlarla ilgili sadece bağlacı ilgilendiren bir soru genellikle pek beklenmez ama olabilir. Niye olmasın? Daha çok hani çoklu sorularda, yani şey böyle çeşitli sözcük türlerini sorduğu sorularda, seçeneklerde yer verilebilir. Ama yine de buradaki sorular gibi sorular da imkansız değil tabii. Peki buradaki bu iki görevden eş görevli sözleri bağlamak ne demektir? Bunu söyleyelim. Aynı türden iki öge, mesela iki özne, iki nesne, iki dolaylı tümleç filan. Bunları bağlıyorsa eğer bağlaç, görevi budur. Yani eş görevli sözleri bağlıyordur. Ya da iki cümleyi birbirine bağlayabilir. Bunun da ne anlama geldiği belli. Bakalım hangisinde NN bağlacı eş görevli sözleri bağlama göreviyle kullanılmamıştır? Ne kararsız kaldığını anlaşılmasını istiyordu, ne de acele edip yanlış karar vermeyi istiyordu. Yani burada şöyle düşünün, cümle devrik tabii de mesela şöyle düzeltelim. Ne kararsız kaldığının anlaşılmasını ne de acele edip yanlış karar vermeyi istiyordu şeklinde düşündüğümüzde bunlar neyi, yani NN arkadaşlar biçimce olumlu, anlamca olumsuz yargılar kurar. Ögeleri bulurken o yüzden istemiyordu diye, yani olumsuzunu düşünerek bakmak gerekir. Mesela burada neyi istemiyordu bu adam? Kararsız kaldığının anlaşılmasını da istemiyordu. Acele edip yanlış karar vermeyi de istemiyordu. Neyi sorusunun cevabıdır bunlar. O yüzden bunlar belirtili nesnedir. Eş görevli sözleri bağlamıştır. B'de ne hak etmediğim bir parayı kabul ederim ne de benim olanın alınmasına göz yumarım. Burada iki farklı cümle var. İki tane yüklem var görüldüğü gibi. Kabul ederim ve göz yumarım şeklinde. Dolayısıyla buradaki bağlaç iki cümleyi birbirine bağlamıştır. O yüzden yanıt budur. Ne eleştirmenlerin kendisini böyle övmesine alışıktı ne de eserlerinin bu kadar ilgi görmesine. Çevirirsek bunu, yüklemi sona alırsak yani, ne eleştirmenlerin kendisini böyle övmesine ne de eserlerinin bu kadar ilgi görmesine alışıktı. Alışık değildi demek istiyor. Neye alışık değildi? Eleştirmenlerin kendisini böyle övmesine ve eserlerinin bu kadar ilgi görmesine alışık değildi. Bunlar da neye sorusunun cevabıdır. Dolaylı tümleçleri bağlamıştır. Neye sorusu.
Oyun oynayan çocuk için ne annesinin sözleri önemlidir ne de konukların sahte ilgisi. Burada cümlenin şöyle yapalım. Önemlidir, yüklemdir burada. Oyun oynayan çocuk için ne annesinin sözleri ne de konukların sahte ilgisi önemlidir. Burada ne önemlidir? Yani ne önemli değildir? Olumsuzluğu soracağız ya. Ne önemli değildir oyun oynayan çocuk için? Annesinin sözleri de konukların sahte ilgisi de önemli değildir. Bunlar da özne olmuş oluyor. Özneleri bağlamıştır. Köylü ne açıklanan buğday fiyatına ne de kredi erteleme vaadine kanacak gibiydi. Kanacak gibiydi yüklem. Kim? Köylü özne. Neye kanacak gibiydi? Yani kanmayacak gibiydi. Neye kanmayacak gibiydi? Açıklanan buğday fiyatına da kredi erteleme vaadine de neye sorusunu sorduğumuza göre bunlar da dolaylı tümleçtir. O yüzden yanıt Bursa'dır. İkinci soru bir önceki konumuz olan edatlarla da ilgili. Orada bazı kurallar vermiştik ancakla ilgili. İşte sadece anlamına geliyorsa edat, fakat anlamına geliyorsa bağlaç şeklinde. Burada bununla ilgili hangisinde farklı türde kullanılmıştır? Adamı ikna etmek için yeniden gittiler ancak sonuç değişmedi. Fakat anlamındadır, bağlaçtır. Sonunda gereken payı denkleştirdik ancak bu sefer de devlet engel çıkardı. Fakat bu sefer de devlet engel çıkardı. Bağlaçtır. Röportaja giderken her türlü malzemeyi aldı ancak yine de bazı aksilikler yaşadı. Fakat anlamındadır, bağlaçtır. Yazılarını temize çekme konusunda ancak karısına güvenebiliyordu. Sadece anlamındadır. Sadece anlamına geldiğinde edattır. Henüz yasa çıkmadı ancak bazı uyanıklar, fakat bazı uyanıklar çıkmış gibi davranmaya başladı. Bu da bağlaçtır. Yanıt Denizli. Bağlaçlarla hangisinde bağlaç kullanılmamıştır diyor üçüncü soru. Bağlaçların bir listesi var tabii. Onları ben şu anda burada veremem ama onlara da bakmak gerekir. Ezberlemek olmasa bile bir görmek, hepsini tanımak gerekir. Ben burada sorular üzerinde kullandığım bağlaçlar kadar. Yaklaşık Türkçe'de 30-40 kadar bağlaç var aslında. Hatta bu liste biraz değişken de bir liste. Adamı garaja kadar götürdü. Hatta biletini bile kendisi aldı. Hatta bir bağlaçtır. Yakınlarda yeni bir yasa geliyor. Yani o zamana kadar bekleyelim. Bu da bir bağlaçtır. Ben de onları barıştırmak için plan yapıyorum. Meğer ben de onları barıştırmak için plan yapıyorum. Meğer çoktan barışmışlar. Meğer bağlaçtır. Ayrıca zaten D de var burada. Günlerimiz bir telaş içinde geçiyor. Halbuki yaşamı ıskalıyoruz o sırada. Halbuki de bir bağlaçtır. Ustası kanca bağlamayı, özellikle düğüm atmayı kendisi yaparak gösterdi. Özellikle ise bir bağlaç değildir, bir zarftır. O yüzden yanıt Edirne'dir.
Dördüncü soru hangisinde bağlaç nesneleri bağlamıştır? Nesne sorularımız biliyorsunuz neyi, kim, neyi, kimi sorularıdır. Şöyle yazayım. Neyi, kimi soruları. Bunlar belirtili nesne sorusudur. Ayrıca ne sorusu da nesne sorusudur ama özneyi bulduktan sonra. Yemek menüsünden şekeri ve tuzu herkes çıkarmalı. Neyi çıkarmalı? Şekeri ve tuzu. Ve burada iki nesneyi bağlamıştır. Ha bugün vermişiz takside, ha yarın, ne fark eder? Burada iki tane cümle var. Vermişiz yüklem, kim, biz özne, neyi, taksiti nesne. Ne zaman vermişiz? Ha bugün, ha yarın. Yani şurada zaten yanıt Adana, nesneleri bağlamıştır burada. Burada neleri bağlamış B'de? Ha bugün ha yarın dediğine göre zarf tümleçlerini bağlamıştır. Düz yoldan değil kısa yoldan gittiler. Burada bağlaç yoktur zaten. Değil var burada. Değil edattır. Fıkralara önce çocuklarla yaşlılar, pardon, filikalara önce çocuklarla yaşlılar bindi. Çocuklar ve yaşlılar bindi. Burada da özneleri bağlamıştır. Güneşli ama serince bir bahar gününe uyandık. Ama bağlacı var burada. Burada güneşli ve serinceyi bağlamış. Bunlar da sıfattır. Sıfatları bağlamıştır. Yanıt Adana. Beşinci soru. Yukarıdaki cümlelerde altı çizili bağlaçların hangileri anlamca birbirine en yakındır? Battaniyeleri hala getirmediler. Üstelik parasını da peşin verdik. Buradaki üstelik bağlacı. Kimseye yardım etmezdi. Halbuki oldukça zengin biriydi. Halbuki bağlacı var burada. Evden çıkmayı canı istemedi. Ayrıca henüz gücünü toplayamamıştı. Aslında şimdi burada 1 ve 3'ün yakın olduğunu görüyoruz zaten. Üstelik mesela yerlerini değiştirsek evden çıkmayı canı istemedi. Üstelik henüz gücünü toplayamamıştı. Olur bu. Battaniyeleri hala getirmediler. Ayrıca parasını da peşin verdik. Bu ayrıca belki tam yakışmıyor ama yine uygundur aslında. Yani 1 ve 3 aynı anlamda kullanılmıştır. Burada 2 ve 4 de yakın gibi görünüyor ama şöyle bir fark var ikisi arasında. Kimseye yardım etmezdi. Halbuki oldukça zengin biriydi. Akşam size gelebilirim. Yalnız önce ödevlerimi yapmalıyım. Şimdi buradaki yalnız fakatla aynı anlamdadır. Kimseye yardım etmezdi fakat oldukça zengin biriydi. Bu da fakat gibi görünüyor ama değildir tam olarak. Bu yerlerini değiştirelim mesela bunların. Oldukça zengin biriydi. Halbuki kimseye Kimseye yardım etmezdi. Oldukça zengin biriydi. Halbuki kimseye yardım etmezdi. Uygun olmuyor değil mi burada halbuki? Peki yerlerini değiştirirsek ne uygun oluyor İkisi arasında? Oldukça zengin biriydi fakat kimseye yardım etmezdi. Fakat uygun düşüyor. Yani demek istediğim şu. Fakatla bağlanan cümlelerde yargıların yerini değiştirirsek halbuki bağlacı uygun düşer. Oysaki bağlacı uygun düşer. Sonuç olarak burada aslında şunu söyleyeyim ben. 2 ve 4 yakındır. 1 ve 3 yakındır. Ama en yakındır diye sorduğuna göre burada 1 ve 3'ü daha yakın görmemiz icap eder. Çünkü halbuki ile yalnız arasında farklılık var. Mesela yalnızı oraya koysak olmayacaktır. Kimseye yardım etmezdi. Yalnız oldukça zengin biriydi. Bu uygun düşmez. Akşama size gelebilirim. Halbuki önce ödevlerimi yapmalıyım. Bu da uygun düşmez. Yani birbirinin yerine de kullanamayız zaten. Bu da bize 1 ve 3'ü seçmemiz gerektiğini gösteriyor. Yanıt Bursa'dır. Altıncı soru tut ki bağlacı ile ilgili. Tut ki bağlacı diyelim ki ile aynı anlama gelir. Varsaymak yani varsayım anlamlı bağlaçlardır bunlar. Aynı anlama gelen bazı kelimeler de var. Diyor ki aşağıdakilerin hangisi de bu dizelerde altı çizili bağlacın anlamını taşıyan bir söz kullanılmamıştır? Yani varsayım anlamlı bir söz. Bakalım buraya bir. Tut ki gecedir. Hainler ürkekçedir. Elleri telefona kendiliğinden uzanır. Buradaki tut ki'nin diyelim ki anlamına geldiğini ama çıkarabilmelisiniz yani. Diyelim ki gecedir anlamındadır bu. Yani gerçekten de gece değil aslında. Ama hani bir an için öyle olduğunu düşünelim diyor. Tut ki gecedir. Hainler ürkekçedir filan. Bakalım. Diyelim ki kaza geçirdin. İlk ne yapman gerekir? Evet, burada varsayım anlamlı var. Farz edelim maç beklediğimiz gibi gelişmedi. B planımız var mı? Burada da varsayım anlamı taşıyor. D'ye geçiyorum. Bir an için bu parayı bulabildiğini düşünelim. Sorun çözülüyor mu? Çözülüyor mu? Bu da bir varsayım anlamı taşıyor. Kitabının çok sattığını kabul edelim bir an. Ne değişir senin için? Burada da bir an anlamı, aynı anlamı taşıyor. Bunlarda varsayım anlamı vardır. Ama örneğin varsayımla aynı anlamda değildir. Örneğin köyde yaşayanlar senin kadar duyarlı olabilirler mi bu soruna? Burada yani biz çoğu zaman bunları karıştırıyoruz aslında. Yani örneğin sözcüğünü diyelim ki anlamında filan da kullanıyoruz gündelik hayatta ama doğru değildir. Yani bir şeyi örnek vermekle bir şeyi varsayım arasında fark vardır. Ya bu farkı nasıl açıklayabiliriz? Örneğin futbolcular diyebiliriz bir cümlede.
Diyelim ki futbolcular da diyebiliriz. Ama amacımız önemli burada. Mesela diyorsun ki bir karşındaki kişiye diyelim ki futbolcu oldun. Bu olur. Böyle bir kullanımda varsayım söylemiş. Ama örneğin futbolcu oldun olmaz. Anlatım olarak örneğin futbolcu oldun diye bir şey olmaz. Örneğin futbolcular diyebilirsin. Bunun gibi farklılıklar vardır. Yani üzerine düşünürseniz siz de başka ayrımlar yakalayabilirsiniz. Yedinci soru. Altı çizili sözlerden hangisi bağlaç değildir diyor. Yine işte o bağlaç listesine bir bakmayı gerektiren bir soru belki. Şöyle bir baktığınız zaman arkadaşlar kabaca yukarıdan bir bakışla gerçi, gerçi, nitekim, yeter ki, zira, elbette. Bak mesela elbette ile ilgili şunu söyleyebilirim. Kesinlik, olasılık, kesinlik, olasılık belirten sözler, kesinlik ve olasılık bildiren sözler bağlaç değildir. Bunlar zarftır. Kesinlik zarfları veya olasılık zarflarıdır. Diğerleri bahçeden biraz meyve toplayın. Gerçi çoğunun zamanı geçti. Bu bir bağlaçtır. Canlılar temelde içgüdülerine uyar. Nitekim insan da çok farklı değildir. Nitekim de bir bağlaçtır. Her şeye katlanırım. Yeter ki huzurumuz bozulmasın. Aynı şekilde turistik bölgeler dolu. Zira Türkiye'de tatil onlar için ucuz. Yanıt Edirne. 8. soru hangisinde ise bağlacı kullanılmıştır diyor. Bu ise bağlacı sözcüğe bazen bitişik bazen ayrı yazılabiliyor. Bu nedenle şeyle karışıyor. İse ile SSA direkt koşul eki karışıyor birbirine. Bu soruda şimdi göreceğiz bunu. Şöyle söyleyeyim. Eğer koşul varsa ona ek eylemin koşulu, koşul eki demeliyiz. İse ne yapar? İse ise karşılaştırma yapar. Yani ise olduğunda karşılaştırma mı var, koşul mu var diye bakmalıyız. Koşullar değişmezse teklifimizi yükseltmeliyiz. Burada değişmezse derken koşul anlamı olduğunu görüyorsunuz siz de. Bir karşılaştırma yapmamıştır. O yüzden SSA burada koşul ekidir. Kanıtlar aleyhine ise iyi bir avukat önerebilirim. Bu koşulda, bu durumda. Evet, bunlar da yine koşuldur. Çiçeklerse susuzluktan kurumaya yüz tutmuşlardı. Burada karşılaştırma yapıyor. Neyle? Bir önceki cümlede bahsetmiş bir şeyden. Diyor ki işte ne bileyim her yer tarumardı, her yer darmadağınıktı. Çiçeklerse susuzluktan kurumaya yüz tutmuşlardı şeklinde. Dolayısıyla buradaki SSA bir bağlaçtır. İyi bir şiire rastlarsa hemen not ederdi. Hangi durumda, hangi koşulda rastlarsa. Çocuk oyunu sevmese o kadar kalır mı sokakta? Bu koşul yerine gelmemiş olsa. Yanıt Ceyhan'dır.
Dokuzuncu soru hangisinde bağlaç kullanılmamıştır diyor. Bilge olmasına bilge ama pek konuşkan olmayan bir derviş varmış. Ama bağlaçtır. Bu derviş yoldan geçenleri çevirir, sen ne dersin diye sorarmış. Burada herhangi bir bağlaç olabilecek herhangi bir şey görmüyoruz. Boş verip geçmişler önce fakat derviş sorusunda direndikçe kasabayı bir düşüncedir almış. Soruyu bir yanıtlayan çıkacak mı diye. Ama burada ne var? Burada fakat var dedik 2'de. 4'e, 3'te. 4'e geldik. Ama bunu ama bağlaçtır burada. Ama bunu herkes yalnızken kendi kendine düşünürmüş. Başkasına açmaya utanırmış. Zira başkasına sorarlarsa, zira çünkü ile aynı anlama gelen bir bağlaçtır. İşaretliliklerin bağlaçtır. Bu durumda 2 numaralı cümlede bir bağlaç kullanılmamıştır. 10. soru. 10. sorudayız. Hangisinde bağlaç ad tamlamasının tamlayanlarını bağlamıştır? Yani x'in y'si gibi bir tamlamada şu kısımda bağlaçla bağlanan iki unsur olacak. Mesela A artı B olacak burada. İstanbul'un havası da suyu da iyi gelmedi ona. Burada İstanbul'un tamlayan havası da suyu da burada tamlananları bağlamıştır. İkinci unsuru bağlamıştır. Bahçenin çitleriyle kulübenin kapısını elden geçirdi. Bahçenin çitleri ve kulübenin kapısını. Burada iki ayrı tamlama. Yani sadece tamlayan veya tamlanan değil de iki ayrı tamlamayı bağlamıştır. Çalgıcıların ve şarkıcıların parasını, evet, X'in kısmında iki tane in eki alan tamlayan var. V bağlacı burada tamlayanları bağlamıştır. Çalgıcıların ve şarkıcıların parasını, şurası tamlayan, şurası da tamlanan. Tuhaf şakalar yapan ve sırıtıp duran bu adamı, buradaki V bağlacı iki sıfatı bağlamıştır. Sıfatları bağlamıştır. Geç saatlerde kapı çalındı ama gelen o değildi. Buradaki ama cümleleri bağlamıştır. Bu yüzden yanıt Ceyhan'dır.